Van Tren Garı gerçekten güzel bir yerde inşa edilmiş. Tarihi çınar ağacı. Karşıda park, çocukların sesleri geliyor. Gar konuk evi ve yük bekleyen trenler. Van Gölü Ekspres. Burada tek eksik Van Gölü Ekspres'in yolcu taşımamasıdır. Ee, Van'dan Özalp'a, oradan Saray'a, Saray'dan Kapıköy'e yolcu taşımacılığı yapılırsa gerçekten Van'ın tanıtımı için büyük bir fırsat olur. Bu konuyu buradan dile getiriyorum. İnşallah e, ilgili yetkili kişiler dinler. Bu konuda gereken adımları atarlar. En büyük eksiğimiz şu an Van Garı'ndan Kapıköy'e yolcu taşımacılığının yapılmamasıdır. Ve şu an kalkış halinde olan bir treni görüyoruz. Muhtemelen Kapıköy'den İran'a yük sevkiyatı yapan bir trenimiz. Sonbaharın belirtileri, ağaçlar yapraklarını dökmüş. Ve hareket halindeki bir trenimiz görünüyor. Karşıda Toprak Kale.
Van Tuşba İstasyon Mahallesi'nde yer alan Van Tren Garı'ndayız. Üst geçidi kullanarak karşıya geçeceğiz. Burada bir üst geçit var ama bakımsız, eskimiş. Belediyenin buraya el atması faydalı olur. Gördüğünüz gibi üst kısımlar yan, yakılmış çocuklar tarafından, kırılmış. Pek bir anlam ifade etmiyor. Yine de tren yolundan karşıya karşıya karşıdan karşıya geçmek için iyi bir yer. Evet. Yük bekleyen trenlerimiz var burada. Karşıda Toprak Kale. İleride Kurubaş. Ama üst geçidin hali içler acısı. Zemin de çok sağlam görünmüyor. Sallanıyor. Yerde su birikintileri var. Yağmur yağdığında su olduğu gibi şu zemin üstünde birikiyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi İstasyon ve Beyüzümü mahallelerini birbirine bağlayan bir geçit. Öğrencilerin çoğu bu üst geçidi kullanıyor. Karşıda istasyon ilkokulu, ortaokulu. Beyüzümü'nden bu tarafa ya da o taraftan istasyondan Beyüzümü mahallesine geçiş yapan e, öğrenci ve vatandaşlar için biraz daha modern bir hale dönüştürülebilir bu üst geçit. Evet. Tren garı, bekleyen trenler, yük indiren kamyonlar. Buradan üst geçitten aşağı doğru iniyoruz. Geldiğimiz yön İstasyon Mahallesi'ydi. Bu tarafta Beyüzümü Mahallesi. Bu şekilde üst geçidi geçtik ve Beyüzümü Mahallesi'ne doğru yol alıyoruz.